Son derece insanlık dramının belki de en ete kemiğe bürünmüş görüntülerini izliyorsunuz. Ee, biliyorsunuz Gazze'deki bu savaş sonrasında insanlar evlerine dönmeye başladılar. Ateşkes ilan edildi. Mesela bir kadın burada evine geliyor, evini arıyor, ev yıkılmış mı değil mi diye bakmaya çalışıyor. Evini sağlam buluyor. Geliyor toprağı öpüyor. Çünkü düşünsene evden çıkıp gitmişsin, ne olacağı belli değil. Aylardır bombalanıyor. Yerle bir de olmuş olabilir. Sağlam da kalmış olabilir. Birkaç kurşun iziyle atlatıyor ama herkes onun kadar şanslı değil. Bakın binlerce insan güneyden, Güney Gazze'den kuzeye doğru geliyorlar. Evlerine, yurtlarına artık ne kaldıysa tekrar oraya e, almaya geliyorlar, bulmaya geliyorlar. Trump'ın bunlarla ilgili bir fikri var. Diyor ki bir buçuk iki milyon insanı biz diyor bunları gönderelim Mısır'a ve Ürdün'e ve de diyor biz diyor burayı işte artık tatil merkezi mi yapalım, şey mi yapalım. Daha önce Kushner var, damadı onun önerisi. Orası çok güzel bir yer diye. Gerçekten de dünyalar güzeli bir yer. Yani Akdeniz'deki sahil hattındaki işte Beyrut ne kadar güzelse, Antalya ne kadar güzelse, ne bileyim Cannes ne kadar güzelse burası da o kadar güzel bir yer. Gidip gördüğümüzde şaşırmıştık böylesine şahane bir yerde insanların çektiği acıları, bu kapanç içinde kalmalarını ve de şimdi insanlar evlerine, yurtlarına gidiyorlar. Biraz önce demokrat bir par şey, e, demokratların ünlü ismi e, bir açıklama yaptı. Ya bu etnik e, temizliktir dedi Senatör Bernie Sanders. E, Zaten Ürdün biz almayız dedi. Yarın bir gün bu ihale ortaya çıkarsa ve bunu hayata geçirmeye kalkarlarsa ne olacak bilmiyoruz. Bence olacak bir iş değil. Bir buçuk iki milyon insanı oradan çıkartıp mallarına el koymak. Ama öyle bir dünyaya geldik ki şu anda.